Selam arkadaşlar, ben Hüseyin Emre. Eğer Instagram'da yeniyseniz ve Instagram'da nasıl kitle sahibi oluşturabileceğinizi ve sosyal medyada ayrıca nasıl gezgin olabileceğini bilmiyorsanız bu video tam size göre. Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu videoyu izleyenlerin yüzde yetmişi veya yüzde sekseni fark etmeksizin emin olun siz de eğer bunu oturmuş bu videoyu izliyorsanız e, gerçekten de sosyal medyada fenomen olabileceğinize dair çok ayrıntılı kilit noktalar var. O zaman hemen video geçelim. Instagram'da her gün, her saniye, her dakika takipçi kitleleri artıyor ve yeni sayfalar açılıyor. Ve her gün Facebook ve Twitter, Snapchat, Periscope gibi uygulamalara elli kat daha fazla bir kitle sahibi oluşturuyor Instagram'da. Ve bu da Instagram'da sizin ilerleyebilmeniz için daha e, güzel kitleler sahibi olmak için büyük bir şans diyebiliriz. iki bin yirmi itibariyle Instagram'da e, gezgin kitlesi yüz yirmi milyon ve eğer gezgin olmak istiyorsanız Instagram'da bu da e, yüz yirmi milyon içerisinde e, sizin daha çok kitle sahibi olup ilerlemenize fayda olabilir. Hesap açıp hesabınızı, profilinizi optimize etmek. E, peki bu optimize etmek nedir? Eğer hesabınız kişisel veya e, farklı platformlara sesle, e, seslenmek istiyorsanız ve dünyada e, değişik e, insanların size ulaşmasını istiyorsanız profilinizi işletme hesabınıza geçirin. İşletme hesabı çok önemli arkadaşlar. Mesela bazı arkadaşlar hesabını gizliye alıyor ve bu gizliye alma demek Instagram'da e, keşfete düşmemek demek. Ama hesabınızı işletme hesabına optimize, profilinizi optimize ederseniz bu bu sefer değişik insanların, farklı yabancı uyruklu olan insanların, Türkiye'nin bütün seksen bir ilindeki olan insanların size e, ulaşmasına sebep oluyor. Doğru insanları, bu, e, doğru insanları kendi hesabınıza doğru çekeceksiniz. Bu ne demektir arkadaşlar? E, doğru insanlar demek, mesela eğer e, aşçılık ile ilgili, yemekle ilgili, yemek tarifleriyle ilgili bir, e, bir sunum veya bir fotoğraf tarzında bir sayfanız, o profilinize yemekle ilgili bir şey varsa demektir e, yemekle olan ilgilenen insanları veya yemekten anlayan insanları profilinize çekerseniz profiliniz tahmini, bak hiç abartmıyorum, bir ya da iki ay içerisinde üç bin dört bin takipçiye kadar ilerleyebilir. Bu tabi Instagram için geçerli. Ama daha başarılı olursanız, başarılı olmak şudur. Ee, mesela e, gezginlikten bahsedeyim. Gezginlikte on tane başarılı olan insanı siz rakip olarak seçerseniz e, sizin onlarla ilgili yaptığınız yorumları, fotoğrafları ve e, onlar tabi alıntı yapın demiyorum. E, ona benzer e, fotoğraflar paylaşıp ona benzer kaliteli içerikler üretebilirseniz bu sizin gezginlik adınıza veya herhangi bir platform içerik adına ilerlemenize, e, sağlam bir şekilde ilerlemenize fayda olacaktır. Arkadaşlar fotoğraf çok önemli. Fotoğrafsız bir profili takip etmek yani boş yolda yürümeye benzemektir. Profil e, Tamam dedik, e, içeriklerden bahsettik ama fotoğraf Instagram adı üzerine kurulmuş. Biliyorsunuz Instagram e, iki bin ondan sonra çıkmış ve Instagram sadece fotoğraf ve yorum üzerine kurulmuş bir platformdur. O yüzden Instagram'a atacağınız her fotoğraf sizin ilerlemeniz için e, sarf edecektir. Instagram'a atılan fotoğrafların da düzenli bir şekilde atılması sizin her düzenli fotoğraf attığınızda keşfete çıkmanıza sağlar. Hani arama motoru var ya, o arama motoruna girdiğiniz zaman hani gördüğünüz insanlar var ya, o her gördüğünüz insan sizin e, Instagram'da her zaman e, gördüğünüz ve takip ettiğiniz insanlardır. Ve o insanlar her zaman düzenli fotoğraf attığından dolayı keşfette karşılaşıyorsunuz. Mesela arama motoruna keşfete girdiğiniz zaman Ee, sizin eğer o insanları durmadan görebiliyorsanız ya da aynı insanı durmadan sık sıkla görebiliyorsanız o insan genellikle düzenli fotoğraf attığından dolayı sizle karşı karşıya geliyor ve sizin ilginizi çekiyor ve siz onu takip ediyorsunuz. Siz de onlar gibi olabilirsiniz. Düzenli fotoğraf attığınız zaman e, fotoğraf kalitesinin e, önemine göre gelişebiliyor. E, etiket veya hashtag ne demek? E, şunu söyleyeyim. Instagram etiket olarak en fazla limiti otuz olarak belirlemiş. Yani otuz tane hashtag'ten başka hiçbir şekilde e, etiket yapamıyorsunuz. Etiket kavramını ve hashtag kavramını zaten biliyorsunuz. Ekranlarda da gözüktü. Arkadaşlar bu etiket veya hashtag yaptığınız zaman farklı insanların size çekmesine yardımcı olur. Mesela ben gezgin sayfasıyım. Benim Instagram hesabına girdiğinizde zaten Travel Boy'a girdiğinizde her şeyi görüyorsunuz. Mesela ne yapıyorum? Ben her fotoğraf paylaştığımda fotoğrafın altına, şu an gözüktü zaten, fotoğrafın altına otuz tane etiket yapıyorum ve başarılı on insanın da e, etiketliyorum ki o insanları takip eden insanlar, mesela örnek vereyim, e, Rotası Seyyah şu an YouTube üzerinde de bayağı işler yapıyor. E, daha çok Instagram ve Twitter üzerinden de daha ilerliyor. Farklı ülkeleri geziyor. E, ve ne yapıyor? Her fotoğraf attığında altına baktığınızda sadece gezgin bir platform var. Gezginle uğraşan, gezmeyi seven insanlar var. Ve ne yapıyor? Ben eğer onu etki, şey, etiketliyorsam, etiketlediğim zaman onun profilinde gözüküyor. Ve profilinde gözüktüğüm zaman da onu takip eden insanlar beni de görmüş oluyor. Ve beni gören insanlar bakıyor sayfama, ilgisi çekiyorsa, gezginlikle ilgisi ve o, o kişi de gezmeyi seviyorsa beni takip etmeye başlıyor. Zaten etiket ve hashtag'in oranları bu. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.